Selam. Sistemin ee, temel amacı ne? Şimdi bu sorgulamayı kimse yapmıyor biliyorum. Herkes orada para, şekil, şemal önemli, dikkate değer. Satılık fark etmez önemli, sevgi, saygı, e, sahte, yalakalık bilmem ne o bu, bu her şeyin yalan, dolan, üç kağıt, sahtelik bilmem ne falan filan olduğu bu dünyanın temel amacı ne? Sizi mutsuz etmek. Şimdi biraz e, şey olacak. E, I Q ortalamamız ortada. Yani şimdi ne diyeyim? Bakın. Mutluluğu satılık şeyler üzerine inşa ettiysen satılık insanı yaratacaksın. O da satın aldığı şeylerle, satılık ilişkilerle, satılık beraberliklerle, satılık mallarla, satılık bir mutluluğu orada arayacak. Sistemin temeli bu. Senin verdiğin emek, harcadığın zaman her şey bunlar için kardeşim. Oradan kendini çıkartacaksın. Oradaki önemli olmayı parana, markalarına, şekillerine, malına, mülküne, insanlarla iyi oynayabilme, suistimal edebilme, e, oynadığın o binlerce rolle elde etmekle sen saygı görmüyorsun, satın alıyorsun. Seni sevmiyorlar. Satın alıyorsun. Ve bu, bu tür ilişkiler, arkadaşlıklar aile içinde dahi, çoluk çocuğuna dahi fark etmez. Oradaki herkes kullanılabilir, harcanabilir bir şey oluyor. Herkes bir şey oluyor. İnsan olmaktan çıkıyor. Sistemin yaptığı tam bu. Rol model dediğim şey aslında barkod. Ve herkes herkesi kullanma meramında. Suistimal etme meramında. Herkes herkese işe yarar bir mal gözüyle bakıyor. Böyle bir dünyayı yarattılar. Ve herkes orada mutsuz olmak zorunda. Huzursuz olmak zorunda. Tedirgin olmak zorunda. Çünkü neden? Mutluluk, işte bak bunları alırsan, bu markalar, buralara gider selfie çekersen, şöyle hava atarsan, böyle dikkat, dikkat çekersen, şu olursan, bu olursan oluyor otomatikman. Ve bunların ucunda hep para var. Birbirini tamamlayıp şurada huzur içinde bir yerlerde yaşayalım gitsin, rahatsız edilmeden, problemsiz diyen yok. Herkes onun peşinde. Konfor zonu onlar için bu şekilde dizayn edildi. Şu anda niye herkes para, güç, şekil bilmem ne o bu bu bunun peşinde? Para.
Böyle bir dünyanın içinde hapisiz. Ve oradan kendinizi çıkarmazsanız orada sadece kullanayım derken kullanılırsınız. Sistemin temeli bu. Ana omurgası bu. Bunun üzerine kurulu. Mutsuz insanı yaratıp mutsuzluk yaratacak. Herkes herkesi kullanacak. Suistimal edecek. Samimiyetsizce. Ve alın size mutluluk deniyor. Ben de diyorum ki kolay gelsin. Ne diyeyim? Çıkın oradan kardeşim.